Baksana kapıcı.
Ne var?
Höst höst. Öyle ne var denmez. Efendim nedir? Öğren bunları. Nerede bu? Kim? Sabri Bey, Sabri Bey. 2 gündür çıkmıyor dışarı.
Çıkmıyor vallahi. Kapandı eve. Kimseyle görüşmüyor.
Yaptığı hıyarlıktan sonra kimsenin yüzüne bakamıyor tabii.
Yapma böyle Cemil abi. Ayıp ya. Duyacak adam.
Duyarsa duysun. Ben kimseden korkmam. Benim adım Cemil. Bir daha alarm versin, ağzını burnunu ben kıracağım onun.
Ya bırak akşam akşam ağız burun kırmayı. Zaten çarpılmış adam. Yok bundan sonra alarm yok.
Bundan sonra çok yaşamaz o. Bizim Fatih'te bir Necmi abi vardı, benzetmek gibi olmasın. Böyle yaptı, 3 günde gitti.
Anam başladı yine uğursuz uğursuz konuşmaya. Yapma böyle Cemil abi ya. Yazık adama. Zaten kayınvalidesi de hastanede.
Nankörler. Hiçbirine iyilik yaramıyor. Yazıklar olsun.
Yeter efendim. Yediniz bitirdiniz kendinizi. Bu kadar üzülmeyin. Allah korusun. Kalbinize bir şey olacak.
Zaten kabahat bende. Sığınakmış, tatbikatmış, ne uğraşırsın be adam.
Gene?
Şu katilin Sabri Bey'e yaptığını hazmedemiyorum Sevim. Gidip haddini bildireceğim.
Gel buraya. Sana mı kaldı katilin haddini bildirmek? Zaten bir sıkımlık canım var.
Benim öyle sıskı olduğuma bakma Sevim. Bende acı kuvvet var. Benim adım Cemil. Bir tek sana yetmiyor gücüm.
Niye getirdin onları Cafer?
İçeriz Gül. Sığınakta ziyan olacağına.
Savaş çıkarsa ne içeceğiz peki baba?
Savaş mı? Ne savaşı kızım?
Dünya savaşı baba.
Allah korusun kızım. Aa, millet işsizlikten, fakirlikten kıvranıyor ya. Getirmeyin aklınıza öyle şeyler.
Hadi Gül, bir an önce hazırla sofrayı.
Acelenle Cafer, hazırlıyoruz işte.
Aman geç kalınca penguen bir ton laf ediyor. Oh! Su da su oluyor ama ha. Şerbet gibi vallahi. Ha, pilav attı. O da olmasaydı ne yapacaktık bu pahalılıkta bilmem. Şu suyun pompası bile 20 milyon lira.
Sabri Bey amca sana kızacak baba.
Aman kızım, Sabri Bey amcanın kimseye kızacak hali kalmadı. Bütün dünyaya küsmüş. Yedi dayağı katilden oturuyor işte.
O olsun ama. O da hak etti yani dayağı. Gece yarısı ortalığı birbirine katar mı? Bak şu çocukların haline, korkudan tir tir titriyorlar savaş çıkacak diye.
Öyle demek Gül. Yani görsen sen de acırdın. O yaşlı haliyle kendi bir tarafa, gözlüğü bir tarafa düştü. İçim parçalandı vallahi.
Hani Sabri Bey amcayı sevmiyordun baba?
O iş başka kızım. Acıdım adama vallahi.
Aa, babam ağlıyor anne.
Ağlıyor mu? Yok canım, daha neler.
Ya bana ne ağlaması Gül? Laf çıkarma şimdi.
Erkekler ağlamaz baba.
Ağır ol ablacığım. Ne oluyor öyle vatandaşın kafasına atar gibi?
Aşk olsun kız katil. Bir sözümüzü dinlemiyorsun yani. 40 kere söyledim sana git şu adamın gönlünü al diye.
Hariçten gazel okuma ablacığım. Gönlünü almakmış. Ciğerini sökmediğime dua etsin.
Sus kız sen de got got got. Konuşuyoruz babanla, görmüyor musun?
Bir kere o kız değil ablacığım. Sapına kadar erkek. Vatandaş onunla gurur duyuyor, gurur.
Tamam kız, anladık. Ben seninle gurur duymuyorum ama.
Ne oldu ablacığım? Hayrola?
Haşat ettin hocayı kız, hala ne oldu diye soruyorsun.
Hak etti ablacığım. Üstüme bu kadar gelme.
Kız özür dilesen ölür müsün sanki kız? Bak adam elinde tabancayla geziyormuş. Ya intihar mintihar ederse hiç mi vicdanın sızlamayacak kız? Hı?
İntihar mı dedin ablacığım?
İntihar tabii ya. Çekip vurursa kendini ne yapacaksın?
Boğazlarla vatandaşın kalbini sızlatmayalım ablacığım. Bak biz de paramparçayız burada.
Kaçta gelecek bu çocuklar Serpil?
Bilmiyorum, Aslı bir şey söylemedi.
Gelsin o Bora'yla da hesaplaşacağız bu akşam. Bu nişan meselesi bu akşam bir karara bağlanacak. O kadar. Pazarlık mazarlık yok. İşler bugünlerde tıkırında Serpil. Tahtaya vur tahtaya.
Aman iyi, nazar değmesin.
Katilin kafası karışık bugünlerde. Alarm alarm. Eseriyle de arası bozuk. E tabi bütün bunlar bize yarıyor Serpil. İnternetten götürüyoruz cız cız cız. <laughs> Ruhu bile duymuyor ineğin ruhu. Ha, ne bu sıra Serpil? E sen beni dinlemiyorsun ki.
Sen git de bunları sevgiline anlat.
Sevgilime mi? Hangi sevgilime?
Alarm verildiği zaman dolaba saklamaya çalıştığın sevgilin. Çabuk dolaba gir sevgilim, karım bizi bastı dediğin sevgilin.
Hayda. Allah kuru iftiradan saklasın. Şerefsizim ben öyle bir şey söylemedim ya.
Hadi oradan. Kulaklarıma mı inanacağım, sana mı inanacağım?
O sırada rüyamda ikimizi görüyordum ben sevgilim. Gençlik günlerimizdeki gibi. Canavar düdüğü çalınca can havliyle uyandım. Karım, sevgilim hepsi birbirine karıştı tabii. <laughs> Benim senden başka sevgilim var mı sevgilim?
Sus, bunları sonra konuşacağız seninle.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar kızım. Bora nerede?
Bora gelmedi baba, gelmek istemedi.
Ne demek gelmek istemedi? Babam seninle konuşmak istiyor demedin mi?
Dedim anne, etkisi olmadı. Baban da kim oluyormuş dedi.
Ne? İşte şimdi çırasını yaktım onun. Onu Sabri Bey'den beter etmezsem ben de adam değilim.
Sakın dağıtma ortalığı Barış. Anneannenden sonra azarı biz işitiyoruz.
Bak bak Barış, itfaiye arabası geliyor bak. Nani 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 nani.
Dur oğlum sen de dur dur, ne yapıyorsun? Sabri Bey'in canavar düdüğü gibi.
Ne geceydi ama Şükrücüğüm. Hatırladıkça sinirlerim bozuluyor vallahi.
Benim de vallahi anne. Uyku sersemi sahiden savaş çıktı zannettim.
Bizimki bir şey değil.
Yandaki apartmanda bir kadın deprem oluyor diye kendini aşağı atmaya kalkmış. Kocası zor tutmuş.
Her şey olabilir Nazan. Adamın yaptığı yöneticilik değil, düpedüz dangalaklık.
Katilin yaptığı da hiç hoş değil ama baba.
Değil tabii canım. Eşkıya gibi adamın üstüne çullandı. Konuşurken biz ne oluyor demeye kalmadan geldi pataküte girişti.
Sen de hiçbir şey yapmadın mı Şükrücüğüm?
Ayırmaya çalıştım Nazan. Daha ne yapayım? Ben olmasam hastaneye gidecekti adam. Sabri Bey yetiştirmek de bana düştü tabii. Girdim koluna adamı götürdüm evine.
Barıştır şunları Şükrücüğüm. Bak adamcağız bunalıma girmiş, apartmanı terk edeceğim diyormuş. Bir daha nereden buluruz öyle yöneticiyi?
Bak bu doğru işte. Kolay kolay bulunmaz öylesi.
Hakikaten vallahi anne. Başka kim gece yarısı canavar düdüğüyle uyandırır bizi?
Ben ciddi söylüyorum, siz işin dalgasındasınız ama.
Ben bakarım.
Hadi gözün aydın Barış'cığım. Annenler geldi.
Hoş geldin ablaların güzeli.
Hoş bulduk. Merhaba anneciğim, nasılsın?
İyiyim, Sabri Bey'in yaptıklarını konuşuyorduk.
Ay roman olur onun yaptıkları. Barış'ı da çok korkuttu.
<laughs> Gel bakalım Barış'ın annesi. Nerede kaldın?
Anca geldim baba. Üstümü değiştim geldim. Barış, sen bu evin oğlu mu oldun ha?
Ha, torunuma laf yok. Biz onunla çok iyi anlaşıyoruz.
Aydın nerede?
Cenap abilere gitti 5 dakikalığına.
Oo, onu mu bekleyeceğiz abla, ölüyoruz açlıktan.
Ali 5 dakikalığına uğramış, faciaya dönüştürme işi.
Hadi hayırlısı. Çok duyduk onun 5 dakikalarını.